Sayın seyirciler, Sarıyer İlçe Emniyet Müdürlüğü önünde bir patlama oldu. Patlama sebebi şu anda bilinmemekte. Kesin olmamakla birlikte bir polis memurunun öldüğü haberi elimize ulaştı. Yaralılar arasında polisler ve siviller olduğu gelen bilgiler arasında. Patlamanın bir terör saldırısı olup olmadığı ile ilgili bilgi almaya çalışıyoruz. Patlayan aracın bir komisere ait olduğu söylenmekte. Aracın sahibi komiser ağır yaralı olarak hastaneye sevk edildi. Gelişmeleri anında size bildirmeye devam edeceğiz.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Ne mazeret? Resmen bomba bu. Hem ben bu zamana kadar kaç defa bomba patlattım ki aksak?
Yapamam deseydim. Orada olmaz deseydim. Şimdi olmaz deseydim. Orada gittik el alem.
Bana bak Jilet. Senin o kulağını koparırım ha. Ne oldu ki Aksak abi?
Komiser Pınar Tarhan ağır yaralandı.
Ay yarabbim ya.
Alınan bilgilere göre komiserin durumu ciddiyetini koruyor. Olay yerinde inceleme yapan uzmanlar henüz bir açıklama yapmak için erken olduğunu, soruşturmanın titizlikle sürdürüldüğünü açıkladılar. Değerli seyirciler, doğalgazın bilinçsiz kullanımının yol açtığı
Nereye?
Biliyorsun Aksak.
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum, gitmeni de istemiyorum o kadar.
Onun yanında olmam lazım. Hiç değilse şimdi.
Dur gözünü seveyim. Ne edeyim sana, ne diyeyim bilmiyorum ki. Yalvarayım ben. Gitmem abi, içimden bir ses diyor ki.
Bu sefer senin içindeki sesi değil. Kendimi dinleyeceğim Aksak. Çekil önümden. Bırak kolumu. Yoksa kalbini kırarım.
Lütfen ya, hangi hastanede olduğunu söyleyin.
Israr etmeyin. Hastane adresi veremem size.
Ya çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Hiç olmazsa bir kapıdan sorardım.
Siz nesi oluyorsunuz? Ailesi misiniz?
Yok. Arkadaşıyım.
Vallahi bilmem. Başkomiserime sorun.
Ne oluyor burada?
Bu bayan Çınar komiserin yattığı hastaneye gitmek istiyor da.
Ne işin var senin burada?
Çınar'ın sağlığını merak ediyorum.
Haberlerde izler öğrenirsin. İşimiz gücümüz var bizim burada.
Komiserim.
Bak kızım. Belki farkında değilsin ama bir polis yaralandı. Senin gibi ne ediyor belirsiz insanlara bilgi veremeyiz, tamam mı? Ya seninle uğraşmayalım hadi.
Komiserim ne olur. Ya yalvarırım ne olur. Nasıl olduğunu söyleyin bari.
Hadi uzatmayın lütfen.
Ne olur ya.
Lütfen bilgi veremeyiz. İşimizi yapıyoruz burada. Lütfen rica ediyorum.
Zeynep. Sağ ol.
Hadi kalk gidiyoruz.
Ben bir şey yapmadım ki.
Hastaneye gidiyorum, benimle gelebilirsin.
Sahi mi?
Hadi gel.